İşte size müthiş bir kampanya. Herkes daire sahibi olacak. İster zengin ol, ister fakir, ister padişah ol, ister çoban. Herkes ev sahibi olacak. Hem de aynı tipte. 2,5 metrekare alanda 1+0 daireler. Hem de müstakil, hem de ısı yalıtımlı. Başka seçeneğimiz de yok zaten. İşte size örnek müstakil daireler. Konfor mu istiyorsunuz? Amelleri güzel olanın konforu da güzel olacaktır. Ne diyelim? Allah rahmet eylesin.